Bugün Kanada'da Walmart marketini geziyoruz arkadaşlar ve tabii ki de sizlerin de bizimle bu geziye ortak olmanızı istedik. Walmart'ta neler varmış, fiyatları ne kadarmış hep beraber inceleyeceğiz. Haydi o zaman gezimiz başlasın. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Biz iki çılgın, yani ben ve eşim, bundan yaklaşık sekiz dokuz ay önce Kanada'ya taşındık. Taşınma sürecimiz çok hızlı oldu. Nasıl oldu, neden oldu bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim ama biz de Kanada'da yeni sayılırız. O yüzden birçok şeyi yeni yeni keşfediyoruz ve bu kanaldaki amacımız da sizin de bizimle birlikte Kanada'yı keşfetmeniz. Bunun için sizi de her gittiğimiz yere kendimizle beraber sürükleyeceğiz arkadaşlar. Burada size yavaş yavaş geze geze tadını çıkarta çıkarta belli başlı ürünleri göstermeye çalışacağız. Walmart aslında mini bir alışveriş merkezi tarzında bir yer arkadaşlar. İçerisinde aklınıza gelebilecek birçok ürünü bulabilmek mümkün. Bulmakta en zorlandığın ürün neydi diye sorarsanız arkadaşlar, peynirdi. Evet, yanlış duymadınız. Beyaz peynirdi. Çünkü ben tam bir beyaz peynir aşığıyım ve Kanada'da birçok peynir markası ve ürün olmasına rağmen burada beyaz peynir bulmak çok zor. Olan peynirler genellikle tuzsuz ve biraz daha kremamsı tarzında. O yüzden beni birazcık peynir seçimi zorladı. Bunun dışındaki birçok ürünü, yani Türkiye'de bulunan birçok ürünü Kanada'da da bulma şansımız var arkadaşlar. Bulamadığımız ürünleri Montreal bölgesindeki Türk marketlerinden temin etme şansımız da var. Bu arada ben mutfakta zaman geçirmesini, hamur işleriyle uğraşmasını çok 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 seven bir insanım. Ve böyle bir insan olduğum için un kalitesi beni yakından ilgilendiriyor. Kanada'da en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Un kalitesi. Yani markası fark etmeksizin hangi unu alırsanız alın gerçekten mutfakta hamur işlerinizde çok ciddi bir şekilde kalitesini fark ettiriyor. Kısa kısa sizin için birçok şeyi çekmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve bu videonun sonuna geldik. Ama Kanada yolculuğumuz henüz yeni başlıyor. Daha beraber keşfedeceğimiz birçok durak noktası var. Sizin de merak ettikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.